Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz hocam?
Hoş geldiniz.
Icardi ile Dzeko'yu yan yana alıp maç atacağız.
Beni sev.
Ben seni öyle bir seveceğim ki aklını oynatacağım.
Hocam ben derbinin üç iki biteceğini düşünüyorum. Sizce sizce yorumlara yazın kim alır derbiyi? Ee, hatta şöyle bir şey yapalım. Derbinin sonucunu bilene, bilene yorumu sabitliyorum. Hocam o zaman e, maçımıza geçelim. Neler olacak bakalım. Yani bu kadar. Piu. Evet hocam, üç bin altmış sekiz takım güçlü bir arkadaşımız geldi. Çin Çin şeyi var. Takım var arkadaşlar. Bizde de hocam bakalım şöyle takımına. Çin takımı var. Oo şey Arsenal paketi almış herhalde, evet. Güzel bir takım var. Arteta hocayı oynatıyor.
Wow, nereden? Yükseklerdeyim yine ben ben.
Arteta hocayla oynuyor. Ee, güzel. Sakası, Salibası. Şöyle yedeklerine bakalım. Güzel. Bizim kadroda Icardi ile Dzeko var hocam. Yani yanlış duymaz, Icardi ile Dzeko. Yani bence hocam bu ikili birbirlerini sevmez ama bu ikili birbirini sevmez ama yani burada dost olacaksınız. Burada bakalım nasıl anlaşıyorlar. Görelim, maçımıza geçelim. Evet hocam, maçımız başlıyor. Şöyle Icardi ile başladık. Lucas Torreira'yı da aldım hocam, yeni çıkardım. Hop, Icardi. Hocam alırız. Çok iyi. Maldini. Maldini'den pas Beckham. Molina. Geçin içeri dedi Molina. Molina orta, Edin Dzeko. Olmadı. Şimdi Torreira. O da olmadı. Torreira vurdu ya. Aha Molina. Icardi'ye pas. Icardi olmadı. Hocam iki santrafor da bakalım neler yapabilecek. Şöyle aldık Rüdiger. Rüdiger'den pas Beckham'a. Beckham. Oo aldı. Ortadaki imposter da Lucas Torreira yani. Onları kollamaya geldi. Aha. Hadi. Hocam Torreira alırsın lan. Alırsın lan. Aferin. Hocam şöyle Delight. Aha aldık. Aha Rafael Leo. Dzeko. Edin Dzeko. Olmadı. Aha. Rüdiger. Rüdiger aldı topu şimdi Beckham'a. Beckham'dan geri pas Molina. Molina'dan pas Beckham yine. Beckham. Geçin içeri dedi. Edin Dzeko kaldırdı ele. Edin Dzeko. Beni sev yapmadı ya. Beni sevemedi ya. Ter Stegen başlayacak. Hocam Ter Stegen'le başladık. Beckham. Rosicky. Oradan pas. Molina. Molina'dan ara pası Mauro Icardi'ye. Haydi Icardi'm be. Haydi be. Hocam yorumlara yazın siz de. Icardi mi Dzeko mu? Bakalım kim alacak bu karşılaşmayı. Haydi. Aha.
Mauro Icardi bas. Bas Icardi. Bas Dzeko. Olmadı. Aha. Şöyle bir kademe bakalım. Yok kardeş yok. Geçmez. Oo. Oo, hayır hayır hayır. Aferin. Edin Dzeko. Kanadı gördü. Şöyle Icardi'yi gördük. Icardi. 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 Aşkın olayım. Beni senden da. <laughs> Oğlum Icardi attı. Siftah Icardi'den Neymar. Edin Dzeko. Hayır. Oo, çok. Hacı Courtois var ya. Kalemizde Courtois var. Yani olmaz. O gol olmaz. Aha. Orta açacak. Oo, tehlikeli. Tehlikeli abim. Haydi. Rafael Leao vurdu. Çok iyisin. Aha ne oldu? Hadi Icardi. Aferin. Icardi gidiyor. Icardi. Delight. Aha hadi Icardi kalk lan kalk lan. Ah be. <laughs> Ne oldu orada anlamadım. Haydi bakayım. Aha Mauro Icardi. Mauro Icardi. Aldık. Lucas Torreira yukarı oynadı. O pas kötü hakime. Hocam alır mıyız? Alırız bence. Bence alırız buradan. Vinicius kim ya? Molina varken yani Vinicius biraz toy kalır. Toy. Toy çıktı bu. Haydi bakayım. Edin Dzeko alır mı? Alamadı. Hocam Rafael Leo. Leo'dan pas Mauro Icardi'ye. Icardi. Icardi tut onu.
There will be one minute added time.
Aferin. Hayır. Aferin Rüdiger. Hocam Rüdiger olmasa ne yapacağız ya? Hocam ilk yarı bir sıfır bitiyor. Icardi açtı. Siftahı. Bakalım neler olacak. Hocam, hocam, hocam o zaman hemen geçelim ikinci yarıya.
Ya ya o.
Evet geldik arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Aha. Alır mıyız? Çok güzel. Rafael Leo. Attık Edin Dzeko. Olmadı be. Olmadı be. Aha. Edin Dzeko. Ya Dzeko. Bitirdim be. Aha. Alırsın. Oo. Evet hocam. Bakalım. Hadi haydi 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 babo. Hop vurduk. Mauro Icardi. Attık Beckham'a. Beckham'dan şöyle pas Lucas Torreira da indirdi. Haydi Icardi. Delight. Delight. Bitirdin bizi Delight. Aha aldık. Lucas Torreira. Edin Dzeko. Dzeko. Beni sev Dzeko. Beni sev. Haydi. Hocam Leo indirdin çok iyisin. Hop. Icardi ne yap? Aha Saliba'dan aldık.
Pas araya hadi. Ah. Hadi aldık, çok iyi. Lucas Torreira da bayağı iyiymiş ha. Vallahi geçit vermiyor. Maşallah diyelim. Aha Lucas Torreira indir. Molina. Ya ben diyorum hocam, iyi olan taraf kazansın. Ha, her zaman öyle olsun yani. İyi olan taraf kazansın. Yani ligimizde de böyle kötü anlar yaşanıyor şu an. Yani neler olacak bakalım. Bu maçta da inşallah güzel bir şekilde tamamlanır. İyi olan kazanır yani. Hop. Hop. Edin Dzeko. Kral bir çıksana sen ya. Edin Dzeko. Kaldırdı Icardi. Oo! Mauro Icardi. Abi Edin Dzeko vallahi diyor, Edin Dzeko kenara çekil diyor. Bak sen sen diyor kenara çekil. Gölgemde kalma diyor yani. Baksana oğlum, Dzeko bitiremiyor. Boş, boş adam. Neyse şu an Galatasaraylılar like attı. Fenerler dislike'a doğru yürüyor. <laughs> Haydi bakayım. Ama bir de şöyle bir şey var. Bu hafta var ya, Beşiktaşların rahatlık çok iyi.
Beşiktaşlıyız Beşiktaş.
Aha. Aha aldık. Bu hafta Beşiktaşlılar rahat geçecek valla. Bizim bizim maçları izleyecekler. <laughs> Haydi. Aha. Molina. Rüdiger. Rosicky. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Kral olmuyor be. Icardi, Icardi illa hat-trick mi yapsın yani? Haydi. Aha. Haydi Dzeko. Dzeko. Kaleci. Ah be Dzeko'm. Ah be Dzeko'm. Olsun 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 hadi. Hocam derbi sabahı. Vallahi çok heyecanlıyız. Neler olacak, neler bitecek. Haydi bakalım. Roberto Carlos orta. Olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Roberto Carlos korner gol yiyelim. İzle. Haydi. Siyah ekran. Heh, geldi. Hocam geldik. Şöyle bir orta geldi. Dışarıya. Tüh ya. Haydi bakalım hocam. Maldini, Ter Stegen. Aa indirdi Dzeko. Icardi pas. Aha Dzeko. Dzeko! Son dakikada beni sev diyor. Son dakikada beni sev diyor Dzeko. Son dakikalarda beni sevi açtırdı. Fenerlilerin yüzü gülüyor. Hocam siyah ekran geldi. Ne oldu acaba, çok merak ettim. Aa geldi. Maç geldi hocam. Fenerler son dakikada yüzü güldü. Haydi Maldini. Aferin Maldini. Şöyle bir pas geldi. Beckham. Beckham'dan pas Icardi'ye. Icardi geçmedi.
Aha. Rafael Leao Hakimi. Aha hadi. Oha. Alır mıyız? Alır mıyız? Alırız. Tamam, çok güzel alırız.
Four added minutes has been indicated.
Haydi bakalım. Son dakika. Hadi be, Icardi'den hat-trick bekliyordum ya. Bir tane golü attı vallahi, helal olsun adama. Haydi bakalım. Çalver yaptık, Icardi'yi attırdık ve maçımız bitiyor hocam. Ve maçımız bitiyor. Çok güzel bir maç oldu bence. Çok güzel maç oldu. Hocam iki tane Icardi, bir tane Edin Dzeko. Bence çok güzel maçtı. Ee, yani arkadaşlar diyorum, iyi olan kazansın. İyi olan kazansın diyorum. Hocam o zaman, hocam o zaman siz yorumlara yazın. Icardi mi Dzeko mu? O zaman, o zaman kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz.